Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç videosu oynayacağız. Değerli konuklarımız var.
Arkadaşlar vlog çekiyor, vlog.
Evet, vlog çekiyor. Hayır.
Ve adanın deli arkadaşları.
Arkadaşlar
Deli mi?
çekil lan şuradan.
<laughs> Videoyu mahvettim.
Anneme buradan selamlar.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar siz ona hiç uymayın. Hiç. Bir kere bile uymayın.
Hayır, ona uymayın.
Ya tamam lan tamam bırak lan.
Kafana tokat.
Ya
Arkadaşlar gene delilikler başladı. Neyse hadi videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk ada ebe olacak. Bu arada şu an adanın hesabındayız. Hadi ada saysın. Ada şu an sayıyor. Hemen saklanmamız lazım. Ben saklanayım. Sonra size söyleyeyim. Arkadaşlar şu an saklandım. Bu arada bu koruyun yanıma. Lütfen dışarı çıkmayın. Sizden isteğim bu. Şu an orada. Arkadaşlar şu an ebelemeye gidiyorum. Ebe! Ebe! Ada şu an nerede acaba? Ada ebeledim.
biliyorum. Sizin için geldim arkadaşlar. <laughs>
Evet. Ada gene sayıyor.
Hayır, niye ben sayıyorum? YouTube kanalı benim.
Evet bu sefer arkadaşlar ben adayı ebeledim.
Ben saymayacağım.
Ekmek teknesi yapacağız o yüzden.
Evet. Hadi ekmek teknesine geçelim.
Hadi koş koş dur. Üç.
Üç yok.
Ay üç yok. İki.
Ya gıcık.
Ha, şunu yaptı arkadaşlar. Ben yine ebe olmadım.
Ya ben üç yok diye söyledim diye.
Hadi.
Şimdi bana ver. Saymaya başlıyor arkadaşlar. Kaçıyoruz. Ben sen olduğu yere saklayacağım. Evet, çünkü YouTuber ben olduğum için sen de kamera almam lazım değil mi? Evet arkadaşlar. Biraz sizinle konuşalım. Otoparka saklanıyoruz. Otoparkımız açık, güneşli bir alanda. O yüzden size garip gelebilir.
Hadi gel.
Koşuyorum. Gidiyorum.
Evet arkadaşlar şu an em, kesinlikle saymayı bitirdi.
YouTuber ben niye kamera ben dedim?
Evet hadi geç.
Şuraya saklan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an bir arabanın arkasındayız.
Şimdi evet, arabanın arkasındayız.
Şu an saydıma hemen bakıp size haber vereceğim.
Arkadaşlar. Şimdi saydım diye bakıyorsam biraz da konuşacağım. Yani bir dahaki videomuz saklambaç videosu olsun olmasın.
Ar-
Duyanları biliyorum. Görüyorum. Yani olsun diyorlar.
Arkadaşlar bir ayak sesleri gibi bir şey duydum. Herhalde saymayı bitirdi.
Kaçın.
Oh. Şu an arkadan kaçmayı deniyoruz. Şuradan hemen biz kaçalım. Hemen biz kaçalım. Sonra size haber vereceğiz.
Arkadaşlar şu an çıktık. Şimdi gidiyoruz sanırım.
Ada sesimizi duymasın. Arkadaşlar şu an bir bakın. Kamera bende. Arkadaşlar saymayı bitirmiş. Galiba bizi arıyor şu an. Bizi arıyor. Şu an bakıyor. Arkadaşlar şu an yok. Ama belki de şu an hiç emin değilim. Ebe yerinde olabilir. Arkadaşlar adayı ebeledim. Adayı ebeledi. Olamaz arkadaşlar, beni de ebeledi. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar bu arada ebelendim.